Başakşehir'de de kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor. İlçe genelinde yapı stoğu büyük oranda yenilendi. %50 olan riskli bina oranı %13'e düşürüldü.
Eski yapılar yıkılıyor, yerine sağlam yapılar inşa ediliyor. Başakşehir'de kentsel yenileme çalışmaları sürüyor. Depremler yapı sağlamlığını bir kez daha gözler önüne serdi. Başakşehir'de 2009 yılından itibaren yürütülen kentsel dönüşüm çalışmaları özellikle son yıllarda hız kazandı. Yapı stoğu büyük oranda yenilendi.
2009 yılında riskli bina oranı %50 olan ilçemiz şu anda yeni tarihli güncellemelerle %13'lere düşmüş durumda. Ve yeni hedeflerimiz var. 2 yıl içinde %8'e düşürmek ve 5 yıl içerisinde de sıfırlayabilmek. Eğer bunu başarabilirsek burada yaşadığımız komşularımızın da riskli binalardan kurtulmasını sağlayacağız. Başakşehir'in arazi yapısı kayalık, aynı zamanda toplanma alanı problemi de yok.
Ayrıca ada bazlı dönüşümler de yapıldı. Otopark problemini çözmek için de çalışmalar yürütüldü.
Bizdeki dönüşümlerin neredeyse tamamı mevcut olan binaların ada bazlı dönüşmüş olması. Çünkü İstanbul'da en büyük problemlerden bir tanesi de otopark problemi ve trafik problemi. Ada bazlı olduğu için konutlar kendi içerisinde otoparkını da üreten, aynı zamanda trafik sirkülasyonunun da oluşturulduğu konut yapıları. Onlar tamamlandığında vatandaşlarımızın o sevincini hep birlikte yaşıyoruz.